Sevgili arkadaşlarım, Sayın Genel Başkanım, arkadaşlar, biz hem CHP'li olduğumuz için akrabayız, buradaki salondaki bütün arkadaşlar, hem de Nuh'un tufanından sonra dünyanın toprağına ilk ayak basan canlıların hepsi Ağrı doğumlu olduğu için buradaki bütün insanların kökeni Ağrılıdır, akrabayız. Kavga etmeden, gürültü etmeden tartışacağız. Ve bu duygu ve düşüncelerle hepinize en içten saygılarımı sunuyorum. Sevgili arkadaşlar, bugün burada isterdim ki AKP'yi konuşalım. AKP'nin icraatlarını konuşalım. AKP'nin zulmünü konuşalım. Biz iyi de biliriz, kötüyü de biliriz. Eğer biz kötüyü bilmeseydik şimdi hepimiz AKP'den milletvekiliydik. Birileri bir zamanlar burada konuşma yaparken, kaşlarını şöyle yaparken, şöyle yaparken, şöyle yapanlar şimdi AKP'de bakan. Onlar iyi mi düşünüyordu? Anadolu ağlıyor. Bakkalın önünde bir paket margarini veresi alıp misafirini yolcu etmek isteyen Anadolu kadınlarını düşünün. Parmağındaki alyansını satıp, kendi çoluk çocuğuna okul önlüğü alan Anadolu kadınını düşünün. Sadece köydeki nişanlısına el salladığı için töreye kurban Anadolu kızlarını düşünün. Tankerler dolu mazottan 50 kiloluk kaçak mazota düşen çiftçiyi düşünün. 1,5 milyondan 6 milyona giden pirinci düşünün. Daha Anadolu'da bugüne kadar hiç kimse diyemez ki bulgur satılıyordu. Çünkü bulgur fakirin ekmeğiydi. Hepimiz birbirimize hediye ederdik, teneke işi, teneke işi. Benim küçücük ilçemde 2,5 milyona bulgur satılıyor. Bunu düşünün. Eğer bir ülkede reçelin kilosu balın kilosundan daha pahalıya gelmişse bazı şeyler yozlaşmıştır demektir arkadaşlar. Hani AKP ne diyordu? AKP ne diyordu? Biz gelirken Hazreti Ömer'in adaletini getireceğiz diyorlardı. Biz saygı duyduk onlara o zamanlar. Hazreti Ömer'in adaletinde ne var biliyor musunuz? Hazreti Ömer kendi devletin işini yaparken devletin mumunu, kendi işini yaparken kendi mumunu yakardı. Acaba bunlar gemilerde kimin mumunu yakıyorlar?
Acaba bunlar Katar'da para ararken kimin benzinini yakıyorlar? Kimin uçağıyla gidiyorlar? Bunu hiç tartıştık mı arkadaşlar? Siz Sivas'ta 37 aydını yakanlara niye dur demediniz? Siz gittiniz Sivas'ta 37 aydını yakan, böyle yapan, böyle yapan, böyle yapanlar. Şimdi orada bakanlık yapıyorlar Sivas'taki aydınların kanı üzerine. Bu ülkede 92'de CHP'yi aşmak yürek işidir. Elbette ki Atatürk'ün partisidir. Oraya kilit vurulmuştu. Atatürk'ün partisine kilit vuranlar mı cesur? Yoksa onu canı pahasına açanlar mı cesur? Sevgili arkadaşlar, AKP ve Tayyip Erdoğan ve başka birileri bu ülkede gömlek değiştirdik, bu ülkeyi yöneteceğiz diyenler oldu. Aldanmayın. Yılanlar da gömlek değiştirir. Ama zehirleri bitmez. Zehirleri bitmez. Arkadaşlar niye biz yokuz? 2 milyar çiftçi borcunu ödemeyen insanlar icrada sürünürken 750 trilyon lira kimin cebinden çıkıyor? Niye hesap sormuyoruz? Niye buna muhalefet şerhi koymuyoruz? Sayın Genel Başkanım, Sayın Deniz, bu ülke hangi denizleri yok etmişse ondan zarar görmüştür. Bugün de itibarlarını geri vermek istemiştir. Sayın Deniz, Sayın Deniz, ben senin gözlerinde Anadolu'yu görüyorum. Ben senin gözlerinde Atatürk'ü görüyorum. Atatürk kongreler yaparken, Sivas'tayken, Amasya'dayken merkezi hükümet Atatürk'ün tutukluluğunu çıkarmıştı. Yaşasın Anadolu, yaşasın Deniz Baykal, yaşasın CHP. Sağ olun, var olun arkadaşlar.